E, cümleten hayırlı geceler efendim. E, hoş geldiniz tekrardan. E, İstanbul on sekiz Nisan iki bin yirmi bir, e, on koşulu bir program bizleri bekliyor. E, gayet güzel ve zevkli bir e, program. Benim çok hoşuma gitti. E, bilginiz olsun. Umarım e, çalışmalarımızın neticesinde e, güzel noktalara varırız hep beraber. Hakkımızda şimdiden e, hayırlısı olsun. E, teşekkür ederim. E, çok mersi hepinize. E, mesaj atan, beğeni atan e, kardeşlerime sonsuz teşekkür ederim. E, Büyük Üstadım Orhan Keşçi hoş geldin, sefalar getirdin. E, Altay hoş geldin kardeşim.
He diyor Noel Baba'nın
E, Allah razı olsun. E, çok çok mersi.
Böyle diyor dedim
E, Fatih Albayrak abim e, iyi yayınlar paşam demiş. E, Fatih abi hoş geldin. E, sefalar getirdin. E, aileye sevgiler, saygılar Albayrak Ekürüsü'ne. <clears throat> E, dediğim gibi e, on koşullu bir program var İstanbul'da. E, müsaadeniz olursa e, ben birinci koşuyla şartlı üç bir koşu, e, dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre sentetikte koşulacak olan koşuyla e, startı verelim. E, Osman Subakan abim, e, Fatih Karataş, e, Erman Ersin, e, Cansel Demir, e, teşekkür ederim. Allah razı olsun. E, Emrah Aydoğdu abi selamlar, iyi yayınlar, seviyorum seni demiş. E, kardeşim dualarını eksik etme yarın için demiş. E, dualarım e, Özgünan için, e, Arısan için, e, Vera için, senin için, e, Ekir'in için kardeşim.
Bamya küfür Bamya'yı küfür ettim abi.
E, Arısan'ın ayakları düz bassın, Rabbim utandırmasın. E, senin de Arısan'ın da bahtı açık olsun. E, Rabbim yar ve yardımcınız olsun kardeşim. Şimdiden bol şanslar.
Niye bamya yiyorsun niye? Az bir şey yiyorsun.
E, arkadaşlar üzerinize afiyet. Biraz e, kırgınlık oldu.
Yok ya bamya yiyorsun ya az bir şey onu diyorum.
E, ses gitti. E, tıkandım. E, ufaktan da biraz e, yaşarma var.
Ne canım?
E, iyiyim, çok şükür iyiyim de e, YouTube'a
Menemen.
Ne canım istiyorsa Allah
canlı yayın açmak, e, açmamak olmazdı.
içinden geçebilir.
<coughs> E, Bundan önce Fatih Başkan At Yarışı sayfasında yaklaşık e, dokuzda yayına girdim. E, beş dakika önce çıktım. iki buçuk saat yayın yaptım efendim orada. E, gerçekten oraya gelen abi ve kardeşlerime çok çok teşekkür ederim. E, Allah hepsinden razı olsun. E, tekrardan buraya gelen abi kardeşlerime de çok çok teşekkür ederim. E, beğeni yapanlara e, çok mersi. E, yorum atanlara çok teşekkür ederim. E, okuyamadığım e, mesajlarımız olursa kusuruma bakmayın. E, eyvallah Osman abi. Erman hoş geldin. Murat hoş geldin. Birinci koşuyla başlayalım. Ee, arkadaşlar İstanbul şartlı üç dişi üç yaşlı İngilizler iki bin metre sentetik kazanırım da arkadaşlar benim üç numaralı Can Çıkaran var Furkan Yüksel'le. Ee, bilginiz olsun. Deha orijinli safkan. Rakip eğer ki koşuyu önde boş bırakırsanız altı numaralı Prenses Ayşe Nedive Kan orijinli. Adem Aslan'la bu koşuya girecek olan safkan. Ee, daha sonra üçüncü sıradan yedi numaralı Queen of Darkness ee, General Quartz temsilcisi arkadaşlar. üçüncü sıradan aldığım safkan ve koşunun mutlak favorisi konumunda olan iki numaralı Sea of Wonders ve bir numaralı e, Fearless Lady şeklinde olacak efendim. Benim sıralamam bu şekilde. Geldik ikinci koşu şartlı bir koşuya. E, bin altı yüz metre üç yaşlı İngilizlerin çim pistte koşulacak olan koşusu. E, bu koşuya Akın Sözen'le girecek olan Win River Win temsilcisi olan e, altı numaralı Spring Attack. E, benim yarın İstanbul ikinci koşuda Bankom tekimdir arkadaşlar. E, bunun bilgisini vereyim sizlere. Geldik günün üçüncü koşusuna. Üçüncü koşu şartlı dört bir koşu. dört yaşlı Arapların e, bin beş yüz metre sentetikte koşulacak olan koşusu. E, yengeç gibi babadan e, kardeş olan Berksoy temsilcisi olan e, burada dört numaralı Gökhan Kocakaya'yla e, koşuya katılacak olan Efesli Halil var. Ben sizlere alternatif kuponlarınıza isteyenlere bu safkan efendim e, tek olarak öneriyorum efendim. Bilginiz olsun. E, dört numaralı Efesli Halil'im. Efesli Halil'e efendim rakip isterseniz e, hiç uzağa gitmeyeceğim. Ayhan Kurşun'a bu koşuya girecek olan beş numaralı Franelli'yi önereceğim. Ve koşunun mutlak favori konumundaki iki numaralı e, yine bir baba kardeşi olan Berksoy, e, iki numaralı Yengeç'i Berksoy'u önereceğim efendim sizlere. Geldik günün dördüncü koşusuna. Kısa vadeli bir koşu. dört yukarı İngilizlerin iki bin metre sentetikte koşulacak olan koşusu. E, koşu benim yarın merakla beklediğim bir koşu arkadaşlar.
üç safkanı ben kesinlikle ve kesinlikle ayrım etmeden e, kazanırıma aldım. E, kim bu üç safkan efendim? Hemen söyleyeyim sizlere. E, bir tanesi Ofulvit e, Grasov. E, daha sonra iki numaralı e, Win River'in temsilcisi olan iki numaralı Katma Değer e, ve beş numaralı yine Win River'in temsilcisi olan Tribute Joyce. E, bu üç safkan benim yarın ayrımsız, e, hiç ayırmadan önereceğim üç safkan. E, eğer ki koşuya kendi temposunu verip bitirmeye çalışacak olan, büyük bir ihtimalle koşunun da favorisi çıkacak olan üç numaralı Artismen'i ben dördüncü sıradan efendim sizlere öneriyorum. Halis Karataş'ta bilginiz olsun. Dedikten sonra beşinci koşuya geçtik efendim. Şartlı birin diğer kısmı olan. Ee, ben burada açık ve net söyleyeyim arkadaşlar. Biraz kalabalık tuttum koşuyu. Ee, önceliğime Doktor Fogg temsilci olan Mustafa Çiçek, Pişman Çizik'le bu koşuya girecek olan üç numaralı Gezgin. Ee, ilk sıradan önereceğim Safkan. Ee, daha sonra altı numaralı Mendip temsilcisi e, Ayhan Kurşun'la koşuya katılacak olan e, altı numaralı Samuray. E, daha sonra beş numaralı Kaptan Rio, e, Gökhan Kocakaya ile koşuya girecek olan Madman. E, benim önceliğim olan üç safkan bunlar. E, daha sonra önereceğim safkan iki tane bomba safkanım var. E, dişi safkan arkadaşlar. sekiz numaralı Boşi, on bir numaralı Star Baby Girl ve son olarak da e, erkek bu safkan önereceğim efendim. yedi numaralı Sanremo, Winner Walzer, sekiz numaralı Bolşi'den babadan e, kardeşler arkadaşlar. Benim sıralamam bu şekilde olacak efendim. üç, e, üç, e, altı, beş, e, üç, altı, beş, e, sekiz, e, yedi, e, on bir e, şeklinde olacak efendim. Bilginiz olsun. E, geçtim günün altıncı koşusuna. E, sentetik dört yaşlı Arapların handikap on dört bir koşusu. E, kazanırım ben burada arkadaşlar tam altı safkan aldım. Yani Star şeyi unuttum. Star Baby Girl'ü unuttum arkadaşlar. Özür dilerim. beşinci koşuda. E, geldim e, altıncı koşuya altı safkan aldım. E, kazanırımdaki safkan Şamil Bey sekiz numaralı. E, Tolga Yıldız'da Buz Kralı. E, daha sonra on numaralı Değer Deha temsilcisi arkadaşlar. E, daha sonra aldığım safkan üç numaralı e, Uğur Perisi e, Furkan Yüksel'le. E, dördüncü sıradan dokuz numaralı Kızıl Vazo'yu aldım. E, Vahdettin Kaplan'la e, Murat Ağa temsilcisi arkadaşlar. E, on bir numaralı Karadeniz'im e, Daniel Kaya'yla apranti indirimiyle bu koşuya girecek olan Safkan. E, ve son olarak da dört numaralı Kudret'im Mustafa Çiçek'le Onurkan temsilcisi Safkan. Yani sıralamam sekiz, on, üç, dokuz, on bir, dört şeklinde ben bu koşuyu geçtim.
Geldik günün yedinci koşusuna. E, günün anlam ve önemini belirten bir koşu. Sadık Eli Yeşil kısa vade dokuz bir koşu. üç yaşlı İngilizlerin Gazi provasına katılacakları bir koşu. bin dokuz yüz metre çim pistte koşulacak olan koşu arkadaşlar. Ee, kalbim gönlüm iki numaralı King David'den yana. Ee, Ahmet Çelik'in binmiş olduğu iki numaralı King David, yani iki numaralı Burgaz. Ama e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, açık ve net şekilde Burgaz'a ben üç tane e, rakip önereceğim sizlere. İsteyen istediği gibi değerlendirebilirler. E, <clears throat> teşekkür ederim. Allah razı olsun. E,
Yeme diyor, çok yedim diyor.
Allah razı olsun ablacığım. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. E, ablam geçmiş olsun demiş. Vallahi burnum tıkalı, boğazım tıkalı. E, ufaktan bir ağrı var. Hayırlara vesile olsun. E, tik de başladı. Ne yapacağız bilmiyorum. E, dediğim gibi önceliğim e, benim iki numaralı Burgaz. E, King David temsilcisi. Daha sonra aldığım iki tane Kanako temsilcisi var arkadaşlar. E, Gökhan Gökçe ile koşuya girecek olan yedi numaralı Ontenario ve bir numaralı Berken Hışman Çizik'le ve son olarak da Halis Karataş'ta Atman Ekürüsü'nün safkanı Gain Dream. Arkadaşlar ben bu dört safkanı ayırmıyorum. Ama gönlüm, kalbim iki numaralı Burgaz'dan yana. Daha sonra dediğim gibi yedi numaralı Ontenario, bir numaralı Berken ve üç numaralı Genk Dream şeklinde efendim. Ben bu koşuyu bu şekilde geçtim. Geldik günün sekizinci koşusuna efendim. Ee, A üç yarışı dört yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre çim pistte koşulacak olan koşusu.
Kalkın bakayım siz buraları temizleyin.
E, koşuyu mutlak bir şekilde favori konumunda çıkmayı hak eden e, Torok temsilcisi e, e, Ritim Divine Özcan Yıldırım da. Ama şimdi Özcan Yıldırım tam üç yüz küsür gün bu koşuya e, ara vererek olarak girecek olan safkan. E, kestiremiyorum efendim nasıl koşacağını. Çünkü ayağına seri bir safkan var. iki numaralı Arda Şah Perfecto temsilcisi Akın Sözen'le bu koşuya giriyor. E, bir beyaz bayrak ayna koşusu yapmaya çalışacak. E, gittiği yere kadar gider. Gitmediği yerde dama der. Dama dediği yerde zaten de e, öbür Victor Golop temsilcisi olan beş numaralı Zavon devreye girmeye çalışır. A, hakeza üç numaralı Mendip temsilcisi de var arkadaşlar. üç numaralı Full Throttle şeklinde. Yani kazanırım, hiç uzatmayın. bir numaralı Ritim Divine. Daha sonra iki numaralı Arda Şah, beş numaralı Zabun ve üç numaralı Full Throttle şeklinde olacak efendim. Ama önceliğim dediğim gibi bir beş şeklinde, yeriniz varsa iki ve üç numarayı da ekleyebilirsiniz.
Geldik İstanbul'da Bankoma Tekim'e arkadaşlar. Ee, bu koşuya şartlı bir, e, üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz metre çim pistte koşulacak olan koşusunda bu Ranger temsilcisi olan, e, bu koşuya Halis Karataş'la girecek olan, e, kendi safkanları olan, Atman Ekürüsü'nün safkanı olan altı numaralı Running Ranger'ı ben İstanbul'da sizlere günün bankosu ve teki olarak efendim, e, sunuyorum. Bilginiz olsun. Ayakları düz bassın safkanın. E, bahtı açık olsun dedikten sonra efendim günün onuncu koşusuna geçiyorum. onuncu koşudaki benim sıralamamı aldığım safkan tam dört safkanım var efendim. Ee, <clears throat>
Açık kalın.
hayırlı akşam Üstad, maşallah bu akşam çok hızlısın demiş. Ee, Mustafa abi biraz e, rahatsızım. E, Facebook'ta iki buçuk saat canlı yayın yaptım. E, o biraz yordu beni. Ee, daha sonra dedim bu, e, hızım bir on on beş dakika daha kendi şarjım var. E, beyin olarak, vücut olarak. Dedim o şarjı dedim YouTube kanalında harcayayım dedim. Ondan sonra tamamen pilim bitsin dedim.
Dedim nereye?
Güzel bir duş alırım, terlerim, yatarım dedim. Hayırlısı olsun dedim. E, o şekilde affınıza sığındım. E, Fikri Haznedar emeğine yürekten kutluyorum. Gerçekten bir beyefendi ve şarjım bitiyor arkadaşlar. Son ayağı söyleyeyim ben sizlere. üç, yedi, on, iki şeklinde. Allah'a emanet olun efendim. Saygılar, sevgiler, hürmetler.
Çabuk buraya gel.